Herkese merhaba, Turkish Secrets'e tekrar hoş geldiniz. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in yıllardır en büyük hayalini gerçekleştirdi. Evlilik teklifinin nerede gerçekleşeceğini öğrenin. Kan Çiçekleri dizisinin setinde tanıştığı Barış Baktaş, aşklarının başladığı sette kullandıkları pembe balonlu karavanda evlilik teklifi hazırlıklarına başladı. Görüntüler basına sızdırıldı. Magazin dünyası günlerdir kamera arkasında dolaşan bir söylentiyle çalkalanıyor. Yakışıklı oyuncu Barış Baktaş, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Yağmur Yüksel için unutulmaz bir evlilik teklifi hazırlıyor. Çiftin aşk hikayesinin başladığı yer olan Kan Çiçekleri setindeki meşhur karavan, aşklarının dönüm noktası olmak üzere. Bir kez daha dizi çekimleri sırasında tanışan ve yoğun çekim günlerinde yakın arkadaş olan çift, yıllar içinde hem Türkiye'de hem de yurt dışında büyük bir hayran kitlesi edindi. Yağmur Yüksel'in en büyük hayalinin ilişkilerinin başladığı o özel anlara tanıklık eden karavanda evlenme teklifi almak oldu. Uzun zamandır biliniyordu. Barış Baktaş ise bu hayali gerçeğe dönüştürmeye kararlı. Sızdırılan görüntülerde karavanın pembe balonlarla dolu olduğu ve romantik bir atmosfer yarattığı görülüyor. Karavan duvarlarını süsleyen ışıklar ve çiftin geçmiş ve şimdiki özel fotoğrafları teklifin titizlikle planlandığını ortaya koyuyor. Barış'ın yakın arkadaş çevresinin desteğiyle düzenlediği bu sürpriz, magazin basınında büyük yankı uyandırdı. Yağmur Yüksel'in yakın arkadaşları, genç oyuncunun böyle bir teklif karşısında ağlayacağını ve bunun kaçınılmaz olduğunu iddia ediyor. Çiftin son zamanlarda sosyal medyada sık sık boy göstermesi ve aralarındaki romantik mesajlar, sürpriz evlilik teklifinin adeta habercisi gibiydi. Magazin basınında yer alan dedikodulara göre Barış Baktaş, bu anı sadece Yağmur Yüksel ile paylaşmak istemiyor. Fragmanda gösterilen teklifin ardından yakın dostlarının katılacağı küçük ve samimi bir kutlama planlanıyor. Çiftin evliliğe doğru atılan bu ilk adımın ardından daha büyük bir düğün planlayıp planlamayacağı şimdiden konuşuluyor. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın aşk hikayesi, dizilerden gerçeğe uyarlanan masalların en güzel örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Çift, kariyerlerinde büyük başarılar elde ederken, Özel hayatlarında da birbirlerine verdikleri destekle dikkat çektiler. Şimdi bu büyük aşk, Yağmur'un yıllardır kurduğu bir hayalin gerçekleşmesiyle yeni bir evreye giriyor. Herkesin gözü o anın görüntülerinde. Barış'ın dizi setindeki fragmanda pembe balonların arasında diz çökerek "Benimle evlenir misin?" diye sorduğu an, eğlence tarihinin unutulmaz sayfalarından biri olmaya hazırlanıyor. Hayranları merakla bekliyor. Türkiye'nin en çok konuşulan çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in aşkı sonunda barışacak mı? Herkes cevabı bekliyor. Barış Baktaş'ın hazırlıkları basına sızdırıldıktan sonra eğlence dünyası coştu. Sosyal medya bir anda çiftin isimleriyle dolup taştı. Özellikle çiftin hayranları yıllardır bekledikler.